Rutherford'dan 4 sene sonra yeni bir atom tarifi bu sefer Danimarkalı fizikçi Niels Bohr'dan geliyor. Bohr'un atom tarifi Thomson ve Rutherford'a göre biraz daha farklı. Çünkü hatırlarsanız önceki videodan onların gözlemleri, daha doğrusu onların atom fikirleri bazı deneysel gözlemlere dayanıyordu. Bohr ise daha matematiksel bir analiz sonucunda elektron yörüngeleri kavramına ulaşıyor. Fakat bu yaptığı analiz haliyle çok matematiksel bir analiz. Fakat biz burada temel malzeme bilgisi videolarını hazırladığımız için bu video serisinin kapsamı dışında kalabilecek bir analiz. O yüzden Bohr'un düşüncesini nasıl geliştirdiğini bir kenara bırakıp şimdilik sadece Bohr atom modeline göre biz atomu bugün nasıl ele alıyoruz, nasıl görselleştiriyoruz ona bakıyoruz. Yine bilimin bugünkü güncel görüşü açısından pek çok eksik noktası olan bir model. Fakat ilerleyen videolarda bunlardan bahsedeceğiz nasıl olsa. Bohr atom modeline göre atom 3 temel parçacıktan oluşuyor. Bunlardan birincisi proton. Şöyle yazalım. Proton. Bunlar artı yüklü parçacıklar. Artık çekirdeği sadece tek başına artı yüklü bir parçacık olarak tarif etmeyeceğiz. Çekirdek tabii ki artı yüklü. Fakat bu artı yük protonlar nedeniyle çekirdeğe gelen bir elektrik yükü. Şöyle 3 tane proton çizelim. Bu protonların yanında elektrik yükü içermeyen bir diğer parçacık yani nötron. Onu da burada gösterelim. Nötronların herhangi bir elektrik yükü yok. Bir nötron da burada bulunsun. Ve bu nötronlara ek olarak bir de Thomson'un bulduğu eksi yüklü parçacıklar yani elektronlar. Onlar da Bohr'a göre atomların çevresinde tıpkı güneşin çevresinde dönen gezegenler gibi yörüngeler çizerek dönüyorlar. Burada bir elektronumuz olsun mesela. Bunu da eksi yüklü parçacık olarak buraya not edelim. Elektron. İkinci bir elektron örneğin burada olsun. Bütün elektronlar aynı yörüngede değiller elbette. O yüzden buraya bir yörünge daha çizelim.
Üçüncü elektronumuz da bu yörüngede olsun. O da şurada dolaşıyor olsun örneğin. Üç tane temel parçacığımız var. Bütün atomlarda yer alan Bohr atom modeline göre. Burada şöyle bir soru sorabiliriz. Eğer bütün elementler bu üç temel parçacıktan meydana geliyorsa bu elementleri birbirinden ayıran bir şey olması lazım. Bir farklılık olması lazım. Elementleri birbirinden ayıran bu fark atom çekirdeğinde yer alan proton sayısı. Bu proton sayısı doğadaki her element için farklı ve biz buna kimyada atom numarası adını veriyoruz. Periyodik cetvelde de görebilirsiniz. Her elementin yanında yazar. Aslında bu atom numarası o elementin atom çekirdeğindeki proton sayısını gösteriyor bize. Proton sayısını baz alıyoruz çünkü nötron sayısı ve elektron sayısına baktığımız zaman böyle bir ayırt edicilik göremiyoruz. Diğer bir deyişle birazdan bahsedeceğiz. Bir atom çekirdeğinde ne kadar proton varsa o kadar nötron, o kadar da elektron olmasını bekliyoruz. Fakat bazı durumlarda nötron sayısı proton sayısından farklı olabiliyor ya da elektron sayısı proton sayısından farklı olabiliyor. Eğer ilk olarak mesela proton sayısı ile nötron sayısı farklı ise, ki normalde aynı sayıda olması lazım, fakat bazı istisnai durumlarda eğer proton sayısı nötron sayısından farklı ise bu tür atomlara izotop adını veriyoruz. Burada tekrar belirteyim. Normalde bir atomda proton sayısı ve nötron sayısı çekirdekteki birbirine eşit oluyor. İzotoplar istisnai bir durum olarak karşımıza çıkıyorlar. Dolayısıyla karşımızdaki bir atom her neyse, örneğin hidrojen atomu varsa atom numarası 1 olan, içinde bir tane proton olacak, bir tane nötron olacak diyebiliriz. Bir de elektron sayısından bahsedelim. Elementlerin sahip olduğu. Elektron sayısını bulmak için aklımızda tutmamız gereken çok basit bir kural var. Atomlar tek başlarına ele alındıklarında herhangi bir elektrik yükü içermiyorlar. Dolayısıyla çekirdeğinde kaç tane proton varsa o kadar sayıda da elektrona sahip olması gerekiyor ki elektronlar ve protonlar birbirlerinin elektrik yükünü dengeleyebilsinler. O yüzden genel bir kural olarak bir atomun sahip olduğu proton sayısı kadar o atomda elektron olmasını bekliyoruz. Örneğin burada 3 tane proton göstermiştik. 3 tane nötron olacak. Dolayısıyla bu 3 protonun elektrik yükünü sıfırlayabilmek için 3 tane de elektron olması gerekiyor. Bazı durumlarda atomların elektron sayısının proton sayısına eşit olmadığını da gözlemleyebiliyoruz.
Eğer proton sayısı elektron sayısına eşit değilse o zaman tahmin edebileceğiniz gibi bu atomun bir elektrik yükü içermesi gerekiyor. Çünkü artık artı yük ve eksi yük birbirine eşit değil. Eğer elektronlar daha fazlaysa bu atom eksi yüke sahip olacak. Protonlar daha fazlaysa artı yüke sahip olacak. Elektrik yükü içeren bu tür atomlara kimyada iyon adını veriyoruz. İyon. İki türlü karşımıza çıkabilir. Belki buradan da görebilirsiniz. Örneğin elektron sayısı proton sayısından fazla olabilir. Mesela buradaki atoma eğer bir adet elektron eklenmişse, 4 tane elektronu varsa o zaman bu eksi değerlik kazanacak. Eğer elektron sayısı daha fazlaysa proton sayısından, Yunanca'da yukarı anlamına gelen bir kelime kullanıyoruz. Çünkü burada referansımızı elektron sayısı olarak alıyoruz. Ve elektron sayısının fazla olduğunu belirtmek için yukarı anlamına gelen anyon adını veriyoruz. Diğer taraftan eğer elektron sayısı proton sayısından az ise, yani buradan bir adet elektron kopartılmışsa ve iki elektron kalmışsa, o zaman bu atom artı yük kazanacak. Artı yük kazandığında elektron sayısının aşağıda olduğunu belirtmek için yine Yunanca aşağı anlamına gelen katyon adını veriyoruz. Oldukça basit bir değerlendirme. Herhalde kolaylıkla anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Atomların bu izotop ve iyon durumları. Son olarak bu videoyu kapatmadan önce, sona erdirmeden önce bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Dikkat ederseniz burada atomdan ufak bazı parçacıklar var. Çünkü atom olarak bu parçacığın tümünü dikkate alıyoruz. Hatta burada bizim bahsettiğimiz parçacıklardan daha ufak parçacıkların olduğunu da bugün biliyoruz. Örneğin protonlar kuarklardan meydana geliyor gibi. Fakat yine de malzemelerin temel yapı taşı olarak atomu dikkate alıyoruz. Fakat eğer Demokritus'un tanımına geri dönersek atomu bir malzemenin daha fazla parçalanamayan, kesilemeyen en küçük yapı taşı olarak tanımlamıştık. Fakat burada kendisiyle çelişen bir durum var. Burada baktığımız zaman atomu aslında parçalayabiliyoruz. Buradaki elektronu bu atomdan kopartmamız mümkün. Bir şekilde, yani bir anlamda aslında geçersiz hale gelen bir kavramdan bahsediyoruz.
Atomdan daha ufak parçacıklar olduğunu bilmemize rağmen atomu hala bir temel yapı taşı olarak kabul ediyor olmamızın bir nedeni var. Çünkü protonları, nötronları ve elektronları bütün elementlerde görüyor olmamıza rağmen bu parçacıkları tek başına ele aldığımızda atomları, daha doğrusu elementleri birbirlerinden ayırt etmemize yardımcı olacak bir bilgi vermiyorlar. Hepsi belli sayılarda bütün atomlarda var. Bütün elementlerde var. Fakat bu üç parçacığın kümelenmesiyle oluşan atom her element için farklı. Dolayısıyla bir atoma baktığımız zaman o atomun içindeki proton sayısıyla ve tek bir parçacık olarak bir elementi tanımlamamız mümkün olabiliyor. Bu nedenle her ne kadar atomdan daha ufak parçacıklar olduğunu bilsek de hala atomu malzemelerin yapı taşı olarak kabul ediyoruz ve malzeme biliminde kullandığımız birçok kavramı açıklamak ve anlamak için bu atom kavramından faydalanıyoruz.